Yaşasın, gerçekten de çok huzurluyum. Oo, güneş başımda, yanımda soğuk içeceklerim var ve çok güzel bir su parkındayım. Bugün tek başıma çok eğleneceğim gerçekten. Yaza bayılıyorum. Bu arada arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Hadi bakalım herkes yorumlarda en sevdiği mevsimi yazsın ve böylece ortada buluşmuş olalım. Şöyle o güneşleniyorum.
Aa beyler şuna bakın, Gökçe orada oturuyor.
O işte bu.
İşte burada.
Hadi gel bakalım onun yanına gidelim kardeşim. Nasılsın bakalım Gökçe?
Sana ne Kerem komiser, nasılsam nasılım. Ee, sana ne Gürol?
Merhaba Gökçe.
Me Merhaba dedim ki zaten.
Merhaba.
Çekilsenize, kızı rahatsız etmeyin.
Ya
Sana ne lan? Seni satın alırım. Duydun mu beni? Seni satın alırım Kerem komiser.
Kerem komiser bak her şeyde rollenmeyi bırak artık.
Aynen öyle, biz de Gökçe'nin hayranıyız.
Sana ne be, sana ne?
Biz de Gökçe'nin hayranıyız. Çıksana ya.
Asıl en büyük hayranı benim. Bakın sizi zindana atarım, anlaşıldı mı bakalım? Gerçekten de sizi mahvederim.
Ben de seni çöplüğe atarım, çöplükte hastalıktan ölürsün.
Oh, fakire bak, çöplüğe atacağım diyor. İkinizi de satın alırım. Hatta su parkını da satın alırım.
Uf ya, uf ya, uzak durun benden. Ne istiyorsunuz Allah aşkına? E, hepiniz beni rahat bırakırsanız çok sevinirim, anlaşıldı mı?
Ee, bir baktık Gökçe sen şehirden bavulla bir yere gidiyorsun. Biz dedik ki takip edelim seni.
Ha, aynen, biz de seni takip etmek istedik Gökçe.
Yani aslında bu benim aklıma geldi ama onlar peşime takıldı Gökçe. Sen merak etme, onların seni rahatsız etmesine izin vermem. Yoksa onları hapse atarım, sonuçta ben Kerem komiser.
Uf ya, uf.
Sen kimsin beni hapse atıyorsun lan, hayırdır?
Hayırdır oğlum, vallahi bak var ya.
Hayırdır lan? Asıl size hayırdır. Gökçe'nin yanında kavga etmeyin, tamam mı?
Döverim lan.
Uf ya, uf ya.
Sus lan zengin, sen de sen de boş boş konuşma, döverim seni bak.
Neyse ya, ben bunlarla uğraşmayayım. En iyisi gideyim birazcık buraların tadını çıkartayım. Şöyle yaşasın. Şimdi buradan çok fena zıplayacağım. Huhu, işte bu. Gerçekten de çok eğleniyorum. Şimdi buradan böyle gideyim ve tekrardan... Ha? Gürol, senin ne işin var? Ne yapıyorsun burada?
Gökçe beraber eğlenebiliriz burada.
Ya Kerem komiser çekilsene arkamdan.
Olmaz, çekilmem. Hadi bakalım Gökçe, sür bakalım, uçur beni Gökçe. Ha, Gökçe gerçekten de çok iyi sürüyor. Aferin Gökçe sana. Şuradan da zıpla hı hı.
Düş düş arkamdan. Seni şimdi arkamdan düşürteceğim Kerem komiser, duydun mu? Benim arkama izinsiz binemezsin. Hı?
Aa, takılı kaldım burada. Yardım edin.
Aa, Gürol takılı kaldı. Ya, Gürol ya, başıma bela mısınız? Al bakalım, hadi git şuradan, düş bakalım.
Ah, heh, e, ya bir daha Kerem komiser Gökçe rahatsız ettiğini görmeyeyim, tamam mı?
Hı?
Onun ben hayranıyım.
Sana ne kardeşim, sana ne? Ben onun arkasına bindim. Beni sürdü bir kere. Teşekkürler Gökçe, çok eğlenceliydi.
Gökçe lütfen ben de bineyim, beraber eğlenelim lütfen.
İzinsiz bindin Kerem komiser. Fakir, teşekkür ederim ama ben tek başıma eğlenmek istiyorum. Ne olursunuz uzak durun benden. Sürekli beni rahatsız Ederek bir yere varamazsınız. Uf ya neyse, en iyisi karnım acıktı. Hem bunlardan uzaklaşmış olayım hem de şuraya yukarı gideyim ve yemek yiyeyim. Oranın restoranı gerçekten de çok güzeldi. Bunlar da umarım peşimi bırakır.
Gökçe nereye gidiyorsun, nereye?
Ya size ne, nereye gidiyorsam oraya gidiyorum. Allah Allah ya. Şuradan hemen kaçayım. Hah, tamamdır, artık beni göremezler. Burası gerçekten çok güzel bir restoran. Hmm, üstelik pizzası da çok iyi. Ve izimi de kaybettirdim diyecektim ki işte oradalar. Ya ne istiyorsunuz?
Gökçe merhaba. Seni arıyoruz her yerde ya.
Merhaba Gökçe. Ne yapıyorsun bakalım, burada pizza mı yiyorsun? Ee, ben de sana eşlik edeyim, olur mu?
Olmaz, etme.
Ee, Gökçe ben dedim sana.
Bana bak. Bana bak zengin, bak uzak dur benden, tamam mı? Sürekli olarak peşimdesin. Gökçe'den uzak duracaksın.
Bana bak, seni satın alırım, duydun mu? Burayı da satın alırım, restoranı da satın alırım. Ha ne de olsa siz fakirsiniz.
Gökçeciğim.
Hı? Gürol?
Gökçeciğim sen onları boş ver. Boş ver, hadi gel biz buradan seninle birlikte kaçalım. Beraber havuzda yüzelim. Onlar kavga etsin boş boş.
Ya git ya git başımdan. Seninle de yüzmek istemiyorum.
Ha?
Fakir, senle de yüzmek istemiyorum. Kavga edip durmayın artık.
Gel buraya, gel buraya, seni satın alacağım.
Ya sus, ben de seni zindana atacağım da görsen gününü.
Uf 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 uf. Tamam, yemek de yemiyorum, tamam mı? Buradan da gidiyorum.
Gökçe, pabuç yarım, çık dışarıya oynayalım aşkım.
Burada da rahat yok. Ne aşkımız fakir ya, ne aşkımı. Allah Allah ya.
Bana bakın, Gökçe'den uzak durun.
Gökçe senin yüzünden yemeğini yemedi.
Asıl sizin yüzünüzden yemedi. Hepsini hepinizi zindana atıyorum.
Asıl ben zindanı satın alıyorum.
Ne yaparsanız yapın.
Ben de hepinizi dövüyorum. Gelin lan buraya.
Uf. Allah'ım, onlar orada kavga ederlerken kaçayım bunlardan. Ya benim bunlardan kurtuluşum yok mu gerçekten? Üf ya, bir türlü kurtulamadım bunların hiçbirisinden. Neyse, en iyisi artık birazcık su parkında yüzmeye gideyim. Ve böylece çok eğlenmiş olacağım. Aa, şu mor olan çok güzel duruyor. Hadi bakalım, hey gidelim onlara tırmanalım. Arkadaşlar siz de daha önce hiç su parkına gittiniz mi? Yorumlara yazın bakalım. Ya da en sevdiğiniz yer neresi? Luna Park da bence çok eğlenceli ama ben oradaki bazı oyuncaklardan çok korkuyorum. Çünkü çok tehlikeli oluyorlar. İşte geldim, tamamdır bakalım. Şimdi burada çok güzel bir şekilde yüzeceğim. Ama buranın merdiveni nerede acaba? Heh, hemen şu ileride olacak. Çok yoruldum, çok yoruldum ama az kaldı. İşte geldim, yaşasın. Mor kaydıraktan kayacağım için o kadar şanslı ve eğlenceli hissediyorum ki kendimi. Şimdi tamamdır. Bunu buraya koyayım ve vagonumu alayım. Sonra bunu buraya ve tuşa bastıktan sonra işte bu, yaşasın. <laughs> Gerçekten de çok eğleniyorum. Huhu, buradan da yapayım. Sonunda izlerimi de kaybettirdim onlara. Ya beni erkek hayranlarım bir türlü rahat bırakmıyor. Sürekli peşimdeler. Beni tatilde bile rahatsız ediyorlar. Ama onları düşüremeyeceğim şu anda. Şimdi burayı da güzelce kaydıktan sonra işte bu, tamamdır bakalım. Gerçekten de çok eğleniyorum. Su parklarına bayılırım. <laughs> Şimdi burayı da kayalım. Huhu, ve resmen bitmiyor. Ha?
Aa beyler beyler bakın geldi.
Oo işte geldi Gökçe, yaşasın.
Gökçe geldi.
Oo, al sana çiçek atayım Gökçe.
Oho. Al Gökçe, çiçek, çiçek yağmuru.
Bravo, gerçekten de çok güzel kaydın. Bu Gürol fakir ve zengin gerçekten kaymaya cesaret bile edemezler. <laughs> Çünkü onlar...
Sen kendine bak be. Sen site çocuğusun, site çocuğu seni.
Ee, bir kere ben site ve villa çocuğuyum. Ve sana villayla site satın alabilirim Gökçe, ne dersin?
Seni hapse atabilirim. Peki ya sen buna ne dersin zengin?
Sizi terk edebilirim. Peki ya siz buna ne dersiniz diyecektim. Ama ha, siz benim fotoğraflarımı neden çekiyorsunuz? Sürekli beni takip mi ediyorsunuz?
Gökçe, gülümse aşkım. Bak senin fotoğrafını çektim.
Ha, benim fotoğrafımı mı çektin? Bakayım. Hı? Ya sen ne yapıyorsun? Benim fotoğrafımı izinsiz çekemezsin.
Aa!
Gel buraya, senin saçını çekeceğim.
Aa! Bırak beni, yardım edin.
Dur dur sana yardım edeyim Gürol'u dövmende, ne dersin Gökçe?
Asıl ben yardım edeyim. Sen ne dersin? Hadi gel onu hapse atalım birlikte.
Ya
Aa, bırakın beni peşime. Durun, dövmeyin beni, dövmeyin.
ya tamam tamam tamam, bırakın çocuğu.
Buraya gel, buraya gel, döveceğiz seni.
Of.
Sen nasıl da Gökçe'yi rahatsız edersin ha?
Ha, tamam tamam, onlar gitsinler.
Aa, vurmayın.
Ben de hemen tekrardan izimi kaybettirmem lazım. Ya bana bunlardan rahat yok gerçekten. Yemin ediyorum beni rahat bırakmıyorlar. Ha, neyse şuradan şöyle gidelim bakalım. Ben de bunda kayayım o zaman. Hadi bunun merdivenine doğru çıkalım. Ne de olsa onlar kavga ederken ben de eğlenebilirim. Ha, yine çok yoruldum. Şöyle bir bakayım arkama önüme. Tamam ya, gözükmüyorlar. Kesin bu sefer izimi kaybettirdim. İşte bu, yaşasın. Ha? Bu, bu çiçekler de ne? Ha, a, olamaz, yine oradalar.
Aa, sonunda geldi.
<laughs> Sonunda geldi Gökçe. Bak senin için en pahalı çiçeklerden aldım. Nasıl, beğendin mi?
Ben de senin için en pahalı nezarethaneyi hazırlayayım mı zengin, ister misin? Gökçe'ye çiçek vermek cesaret ister.
Ya sen yine mi benim fotoğrafımı çektin ya?
Gökçe, bak ben de senin fotoğrafını çekiyorum. Çok güzel çıkıyorsun.
Ya çekip durma artık fotoğrafımı, istemiyorum Gürol. Allah Allah ya. Ya siz ne istiyorsunuz?
Hep beraber su parkında eğlenelim istiyoruz. Biz senin hayranınız.
Evet, hayranınız biz senin.
Teşekkür ederim. Bakın hayranımız olmanız gerçekten çok güzel ve beni mutlu ediyor. Ama beni böyle rahatsız ederek benimle arkadaş olamazsınız. Hı? Ya da olursunuz. Her neyse. Tamam o zaman. Şimdi sizinle bir anlaşma yapacağız, tamam mı?
Aa, anlaşma mı? Aa, beyler duydunuz mu? Anlaşma yapacak bizimle.
Oley!
Oley!
Yaşasın bakalım oley Gökçe. Sen ne anlaşma istersen ben senin için yaparım.
Asıl ben yaparım, tamam mı Kerem komiser, ben yaparım.
Hayır, ben yapacağım.
Her neyse tamam, kavga etmeyin. Ee, şey yapacağız. Ee, siz bu mor kaydıraktan kayacaksınız, tamam mı? Ben de hemen arkanızdan geleceğim.
Ee, mor kaydıraktan mı?
O tamam, olur.
Olur, tamam.
Ha, bana da olur. İlk ben koyacağım. Çekil, ben Kerem komiserim, tamam mı? Öncelik benim olmalı.
Ya Kerem komiser ya. İttirip durma beni.
Yoksa sizi hapse atarım. Ha ha. Neyse Gökçe hemen arkamdan gel. Ben gidiyorum. Hu hu.
Tamam, şimdi sıra bende. Ben de hemen Kerem'in arkasından gidiyorum.
Ha, onlar gitti.
O zaman ben de kayıyorum. Gökçe benimle kaymak ister misin?
Yok yok, sen önden git. Ben hemen arkandan geleceğim Gürol fakir. Hadi gidin bakalım.
Tamam hadi gidelim bakalım Gürol.
Hadi gel bakalım fakir ama e, senin için başka vagon yok kardeşim. Sen arkamdan yüzerek gel.
Aa, Gökçe'den gözlerimi alamıyorum.
Ha, ya bakıp durma bana ya.
Bak fakir.
Tamam tamam ya geliyorum hadi.
Hadi bakalım.
Hadi gidin bakalım. Ha, gidiyorlar.
Woohoo!
İşte bu arkadaşlar gitti. Onlara yalan attım. Aslında onlarla yüzmeyecektim. Ee, şimdi ben de başka bir şeyden kayacağım. Acaba hangisinden kaysam? Bundan mı? Evet evet, turuncudan kaymalıyım. Tamamdır bakalım. Şimdi şu turuncuya binelim. Artık beni bulamayacaklar. Onların peşinden geleceklerime inandılar. Akılsızlar. <laughs> Oh, vay canına. Turuncu da gerçekten çok iyiymiş. Turuncu su parkına da bayıldım. Şöyle yüzelim bakalım, yüzelim bakalım. İşte bu. Gerçekten de çok eğlenceli. Vay canına, bu dönenli. Ee, inanmıyorum. Gerçekten çok eğleniyorum. Şuradan da dönelim. A- ama birazcık başımı döndürdü. Şimdi az sonra suya düşeceğim. Bu çok eğlenceli olacak. Şöyle gidelim gidelim. Hu hu. Yaşasın. <laughs> İşte onlar da orada beni bekliyorlar. Şunlara bakın.
Gökçe, nerede kaldın ya sen? Aa, sen başka kaydıraktan mı kaydın?
Yo, sen başka kaydıraktan kaymışsın Gökçe, bizi kandırdı. Bu hiç hoş değil.
Evet işte hoş değil bu.
Evet, bu hiç hoş değil, tamam mı? Bu hiç hoş değil. Ben bir zengin olarak ya, senin kaydığın su parkını satın alacağım Gökçe.
Asıl ben Gökçe'yi hapishaneye atacağım.
Hı?
Ben de Gökçe'yi kaçıracağım.
Ya neyden bahsediyorsunuz? Uzak durun benden. Allah Allah ya. Ya siz anlamıyor musunuz? Ben sizinle kaymak istemiyorum. Bunun nesini anlamak bu kadar zor?
Kayacaksın, bizimle eğleneceksin. Biz senin hayranınız. Bak yine fotoğrafını çektim.
Bak işte bunu yapıyorsun, anladın mı? Geliyorsun izinsiz fotoğrafımı çekiyorsun. Kimsenin izinsiz fotoğrafını çekemezsin ama haksızlık.
Çok güzelsin.
Hı? Güzel falan değilim. Git başımdan Gürol, tamam mı?
Ya bak gerçekten artık beni sinir ediyorsun. Sen her yeri satın alıyorum.
Of, asıl ben herkesi hapishaneye satın alayım. Hapishaneye atacağım, tamam mı? Hepinizi hapishaneye atacağım. Gökçe benim olacak.
Hayır Gökçe benim Gökçe.
Uf ya, ben bunlardan kurtulamayacağım.
Bak sana çiçek verdim.
Ee, sizi dondurmacıya götüreyim mi ister misiniz? Buranın dondurmacısı çok güzel.
Aa, Gökçe bizi dondurmacıya götürmek istiyor. Beyler duydunuz mu?
İşte bu tamamdır. Dondurmacıyı satın alalım Gökçe, ne dersin?
Of ya, of ya, bu adam akılsızlaştı iyice. Para bunu birazcık akılsızlaştırdı Gürol, ne diyorsun?
Bence de Kerem komiser doğru diyor ama ikiniz akılsızsınız. En akıllı benim.
Neyse neyse. Hadi gelin bakalım böyle. Arkadaşlar şimdi onları dondurmacıya götürüp bayıltacağım onları. Sonra da bu su parkından kaçacağım. Bunlardan kurtulmamın başka yolu yok. Ha, merhaba Kerem komiser.
Merhaba Gökçe. <laughs> Dondurmacıya gidelim. Gerçekten dondurmaya bayılırım. Sen en çok hangi dondurmayı seversin bakalım?
Bilmiyorum ki. Çikolatalı herhalde. Hadi gelin bakalım.
Gökçe çilekli dondurmayı sever çünkü kendisi çilek gibi kız.
Teşekkürler Gürol.
Ne diyorsun birader ya, ne diyorsun ya? O, onu ben derim sadece.
O. Evet ben derim asıl, tamam mı?
Hayır asıl ben derim, hepinizi de mahvederim. Of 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 ya, bunlardan gerçekten kurtulamayacağız Gökçe. Bunun hakkında ne düşünüyorsun canım aşkım sevgilim bir tanem?
Uf ya.
Hop uzak dur. Ne aşkım canım sevgilim. O benim aşkım canım sevgilim.
Neyse. Çok az kaldı arkadaşlar.
Hayranıyım ben onun.
Onları bayıltacağım şimdi az sonra. Hah, işte orada dondurmacı olacak. Evet dondurmacı orada. Ee, şey beni burada bekleyin olur mu? Ben sizin dondurmalarınızı getirip geleceğim, tamam mı?
Tamamdır, biz bekleriz.
Tamamdır.
Aynen aynen Gökçe, biz bekliyoruz. Sen hiç merak etme.
Bekliyoruz. Hızlı ol hadi bakalım. Seni görmedim her dakika ölüyorum zannediyorum.
Tamam. Ee, tamam tamam hemen geliyorum. Of, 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 olamaz arkadaşlar. İşte burada dondurmacı abi merhaba. Bana dört tane dondurma verebilir misin acaba?
Tabii ki. Neyle dondurma istersin bakalım?
Ee, sade olsun, dört tane sade dondurma. Teşekkür ederim. Gerçekten de çok naziksin. Ee, görüşmek üzere. Arkadaşlar
Görüşürüz bakalım. Afiyet olsun.
İşte orada beni bekliyorlar. Şimdi bu dondurmaları şöyle atalım bakalım. İşte bu tamamdır. Sonra şurada benim osuruk bombalarım yani gaz bombalarım olacak. Bunları şu dondurmaları atalım bakalım. Heh, İşte bu. Şimdi bunu da atayım. İyice etkili olsun arkadaşlar. Böylece hiç uyanamasınlar. İşte bu. Tamamdır bakalım. Şimdi bu koku iyice bunlara sindikten sonra bu dondurmayı yiyince bir anda uykuya dalacaklar. Ve sonra da su parkından kaçacağım. Onlar uyanmadan buradan gitmiş olurum. İşte bu. Ay, çok güzel, çok güzel. Tamam, bence bu kadar yeterli. Artık dondurmaları alabilirim. <coughs> İşte şurada. Tamam, hepsi orada. Çocuklar dondurmalarınızı getirdim.
Aa Gökçe geldi.
Al bakalım Gürolcum, bu senin. Kerem komisercim al bu senin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Gökçe. E, bunu...
E bana yok mu bakalım Gökçe?
Olmaz mı? Al bakalım zengin, bu senin. Fakir al, bu da senin dondurma.
<laughs> Teşekkür ederim Gökçe.
Ee, Gökçe çok teşekkür ederim dondurma için gerçekten de ya.
Rica ederim, rica ederim. Hadi yiyin bakalım.
Om nom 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 nom.
Ee, aa, bana bana bir şeyler oluyor.
Bir şeyler oluyor.
Hey, ne yaptın onlara, ne yaptın? Benim de uykum var fakir.
Aa, olamaz. İşte onlar bayılıyor. Benim artık buradan kaçıp kurtulmam gerekiyor. Arkadaşlar dondurma işe yaradı. Yaşasın. Uf ya, sürekli beni rahatsız ediyorlar. Bugünün de tadını gerçekten hiç çıkartamadım. Sırf beni rahatsız ettikleri için. Neyse hemen çıkışa ulaşmam lazım. Çıkış hemen ileride. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. En kısa zamanda da gerçek yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hepinizi öptüm kocaman. Ekrandaki videoları tıklamayı da unutmayın. Ha bu arada hadi hepiniz benim aileme katılın ve kocaman bir aile olalım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.